Ukrayna ve Rusya arasındaki çatışmalarda bugün bambaşka bir süreç yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Sabah saatlerinde Kremlin tarafından yapılan açıklamada Rus heyetinin Ukrayna ile müzakere için Belarus'a gittiği ve saat 15.00'e kadar Ukraynalı yetkililere süre tanındığı belirtildi. Bu açıklamanın ardından Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'den de dikkat çeken ifadeler geldi. Zelenski bu şartlar altında görüşmeyeceklerini ve Rusya'nın Belarus tarafından yaptığı saldırıları durdurması gerektiğini söyledi. Ukrayna tarafından yapılan açıklamada Rus basınının iddiasının tamamen gerçek dışı olduğu ve hiçbir Ukrayna heyetinin Belarus'a doğru yola çıkmadığı belirtildi. Ukrayna'ya destek veren Kırım Tatar Meclis Üyesi Rüstem Omrov Haberler.com''a özel olarak yaptığı açıklamada, Rus basınının iddiaları yalan. Bizi tuzağa düşürerek çatışmaya çekmek istiyorlar, ifadelerini kullandı. Belarus'taki müzakerelerle ilgili Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü ve Zelenski'nin danışmanı Sergei Nykyforov'dan da açıklama geldi. Görüşmeye gittikleri iddiasının yalan olduğunu belirten Nykyforov, Kremlin'in Belarus'u müzakere için önerdiği doğru. Bu kenti seçmelerinin nedeninin ise saldırı amaçlı olduğunu düşünüyoruz. Belarus, herhangi bir askeri hazırlık olmadığını açıklasa da Zelenski savaşı bitirmek için dürüst bir müzakere gerektiğine inanıyor, dedi.